Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bugün Gazze mitingini, ardından İsrail'den gelen hemen akabinde açıklamayı, daha sonrasında borsamız buna nasıl bir tepki verir pazartesi günü açılışıyla birlikte buna bakacağız. Fakat daha öncesinde biliyorsunuz yarın Cumhuriyetimizin 100. yılını kutlayacağız. Bu anlamlı günün önemini anlayan biri olarak başta Cumhuriyetimizin kurucusu Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ü, silah arkadaşlarını özlemle, rahmetle ve minnetle anıyorum. Ve tüm ulusumuz için bugünün çok önemli bir gün olduğunu bilerek Cumhuriyet Bayramı'nı kutluyorum. Daha nice yüzyıllara diyorum. Evet arkadaşlar, bugün Gazze mitingi vardı. Gazze mitinginde Sayın Erdoğan oldukça sert söylemlerde bulundu. Zaten bunun akabinde İsrail Dışişleri'nden hemen bir cevap geldi. Özetle Sayın Erdoğan neler dedi? İsrail için sen bir işgalcisin, sen bir örgütsün dedi ve İsrail'i savaş suçlusu ilan edeceğini açıkladı ve bunu tüm dünyaya duyuracağını söyledi ve bunun bedelini eninde sonunda ağır ödeyeceksin diye devam etti. Siz bir Hilal Haçlı Savaşı çıkartmak mı istiyorsunuz dedi ve en önemli cümlelerden biri bir gece ansızın gelebiliriz oldu. Bu daha önceki Sayın Erdoğan'ın söylemlerine paralel bir söylemdi. Hatta bugün bir adım ötesindeydi. Biliyorsunuz daha önceki söylemlerinde borsada %7 gibi sert bir düşüş yaşamıştık. Daha sonra borsa toparlasa da 8.000'ler üzerinde çok fazla kalıcı olmadı. Geçtiğimiz cuma akşamı borsa kapanışından sonra yine ortalık gerilmişti hatırlarsanız. Borsamız 7706 puandan kapadı cuma günü, haftanın son gününü. Fakat daha sonrasında bir kara harekatı başlattı İsrail ve bu hem ons altını yukarı yönlü hareket ettirdi. Tabi dolayısıyla gram altını da hafta sonu olması sebebiyle borsada çok fazla etkilerini görmedik. Fakat bugünkü konuşmayla, Sayın Erdoğan'ın konuşmasıyla pazartesi günü borsada düşüşle bir açılış görebiliriz. Belki gapli bir açılış olabilir. Bunun bir nedeni de Sayın Erdoğan'ın konuşmasının dışında bu konuşmanın bir cevabı oldu İsrail cephesinden. İsrail Dışişleri Bakanı Eli Cohen, Türkiye ile ilişkilerimizi yeniden değerlendireceğiz diye Twitter'dan, yeni adıyla X'ten bir açıklama geldi. Cohen, Türkiye'den gelen sert açıklamalar karşısında İsrail-Türkiye ilişkilerinin yeniden değerlendirmesi amacıyla Türkiye'deki diplomatik temsilcilerin geri çağrılması talimatını verdim diye yazdı. Bu da İsrail'le ilişkileri artık bir adım daha, kötü anlamda söylüyorum, ileri taşımış oldu. Gerçekten pazartesi günü çok karışık bir gün olacak. Tabii bu pozitif anlamda bir beklentimiz yok. Özellikle riskli varlıklar için, tabii ki bizim için şu anda en riskli varlık borsamız. Borsada düşüşle karşılaşabileceğimizi zaten söyledim. Sonuç olarak Sayın Erdoğan'ın söylemlerini tam ekonomik olarak durumumuzun sıkıntılı olduğu günlerde bu savaşın olması ve bu tür diyalogların yaşanmasıyla birlikte ekonomik anlamda biraz daha zaman alacak bir sürecin içerisine girdik. Yani pozitif anlamda bir düzelmenin zaman alacağı bir sürece girdik. Umarım çok kısa bir sürede bu Filistin-İsrail savaşı barışla, iki devletli bir çözümle biter. İsrail'in yaptıkları hiçbir şekilde elle tutulur bir şey değil. Orada gerçekten soykırım benzeri olaylar yaşanıyor. Kadın, erkek, çoluk, çocuk demeden İsrail'in acımasızca Filistin'in üzerine, Gazze'nin üzerine bomba yağdırması hiçbir şekilde açıklanamaz. İsrail bir devlet mi? Eğer devletse niçin terörist gibi davranıyor? Hiç hedef gözetmeden, çoluk, çocuk, yaşlı, bebek demeden hiçbir askeri disipline, insanlığa sığmayan bir durum söz konusu burada. Tabii baştaki saldırılardan sonra itidalli konuşmalarımız vardı biliyorsunuz. Devlet olarak Sayın Cumhurbaşkanı'nın bayağı takdir toplamıştı. Fakat sonrasında İsrail olayın şiddetini, dozajını arttırdı. Batı dünyasının da kendisine destek vermesiyle daha da cüretlenen bir İsrail gördük. Fakat burada benim en ağrıma giden şey kendi ırkından gelen devletler var etrafında. Bayağı da zengin devletler. Biz o devletlere gidip işte Birleşik Arap Emirlikleri, Katar, Suudi Arabistan, biz bu ülkelere gidip yatırımcı peşinde koşuyoruz. Fakat onların kılı kıpırdamıyor Gazze'deki olaylara. Yani bu da olayın başka bir boyutu. Biz buradan sınır komşusu değiliz, bir şey değiliz. Aynı zamanda Müslüman olmak dışında bir bağımız da yok onlarla. Fakat onlar hem Müslüman komşuları hem de aynı kandan, aynı ırktan geliyorlar. Onlar hiçbir şekilde kıllarını kıpırdatmıyorlar. Bunlar hiçbir şekilde yani kabul edilecek şeyler değil. Ben beklerdim ki Birleşik Arap Emirlikleri, Katar, Mısır, aklınıza hangisi geliyorsa hepsi birden birlik olsunlar ve karşı çıksınlar bu olaya. Ama böyle bir şey olmuyor. Neyse arkadaşlar, biz yine analizimize dönelim. Biliyorsunuz faiz kararını açıkladı Merkez Bankası geçtiğimiz gün. Faizler 35'e geldi. Politika faizi 500 baz puan bir artış oldu. Faizlerde yukarı yönlü artış devam ediyor. 500 baz puan da gerçekten çok düşük değil. 750 bin baz puan olsaydı belki enflasyonu karşılaması açısından önemli bir artış olurdu. Fakat bu da ileri dönük mesaj vermek açısından doğru bir adım. Dolarda ufak ufak yükselişi bekliyoruz. Borsada da zaten biliyorsunuz düşüş geldi. Çok kritik bir seviyede şu an borsa. Ben yarın 7400 desteğine kadar geleceğini, belki 7400 desteğini de kıracağını, ardından da 7100 desteğine kadar düşebilme ihtimalini görüyorum. Yatırım tavsiyesi olmadan. Çünkü bayağı sıkıntılı bir hafta sonu yaşadık. Cuma'dan başlayarak. O yüzden çok dikkatli olmakta fayda var. Buraları göz ardı etmemek lazım, bu seviyeleri. 7100 de kırılırsa yine bir destek daha var. 6800 desteği. Oralara kadar geleceğini düşünmüyorum. Daha farklı bir şey olmazsa. Fakat eğer çok da değişik, ekstrem bir durum olursa Yani savaş yayılması gibi, kara harekatı gibi, o zaman 6800'ler ve 6800'lerin artı da görülebilir. Burada önemli olan, belki de birkaç aydır hep söylediğim şey, bir sepet yapılması çok önemliydi. Burada jeopolitik risklere dünyanın gebe olduğunu söylüyorduk. Belki İsrail-Filistin savaşını söylemiyorduk ama işte farklı yerlerden bahsediyorduk. Bir sepet yapılması gerektiğini, riskli varlıklardan borsadaki sepet içerisindeki ağırlığın mümkün olduğu kadar düşük tutulmasını, kıymetli madenler bulundurulmasının önemli olduğunu, işte altındı, gümüştü, bunları hep söylüyorduk. Biraz döviz olsun, biraz TL olsun diyorduk. Kolaylıkla TL'ye dönüp işte alım yapabileceğimiz yerler olsun diyorduk. Umarım sesimiz duyulmuştur. Birileri bizi dikkate almıştır ya da bundan sonra dikkate alırlar diyelim. Fakat buraları fırsata çevirmek de mümkün. Eğer ki TL'de dövizdeyseniz gerçekten çok iyi şirketlerimiz var ve şu anda çok sert düzeltmeler yapmış olan şirketler var. %25, %30 gibi. Ben bunlardan sektör olarak size söyleyeyim isim vermeden. Otomotiv sektörü, perakende sektörü, ayrıca holdingler, bunlar gerçekten önemli düzeltmeler yapmış ve piyasanın düzeldiğinde, atıyorum bir barış olduğunda, bir ateşkes olduğunda, bir şey olduğunda ilk önce yukarı çıkacak şirketler arkadaşlar. Bunlar günde %2, %3 artarak eski seviyelerine gelebilirler, hatta geçebilirler bile. Böyle durumlarda daha sonraki videolarda da konuşuruz. İşte 7100 seviyesinin altı 6800 yatırım tavsiyesi olmadan bu civarlardan tekrar alım yapılabilir ve bir şekilde bu kriz bir fırsata çevrilebilir. Burada o sepet içerisinde kıymetli madenler bulunan arkadaşlarımız varsa, yatırımcı arkadaşlarımız, onlar şu anda borsa düşmüş de olsa, zaten atıyorum %25 borsa olmuş olsa, gördüğünüz cuma günü ons altın 2000'in üzerine süratle çıktı. Gram altında 1818 oldu. Yarın gram altında tabii ki duruma bağlı olarak 1800'ler seviyesinde yatay seyretmesini düşünüyorum. Ama tabii ki kritik bir gelişme olursa ilkin 1850, daha sonrasında da 1900'ler seviyesine gelen bir gram altın görebiliriz. Petrol de yine yükseldi. 90.44 dolar Brent petrolün varili. O da düşmüştü 90'ın oldukça altına. Fakat yine bu jeopolitik riskler savaşı fiyatladı ve 90'ın üzerine daha da çıkmasını ben yarın bekliyorum. Tabii önümüzdeki hafta Fed faiz kararı da var ama bu olaylar Fed'in faiz kararını oldukça gölgede bıraktı. Onunla ilgili de daha sonraki videolarımızda konuşuruz arkadaşlar. Fakat şu anda yabancı yatırımcının gelebilmesi için gerçekten her ne kadar Sayın Mehmet Şimşek yabancı gelecek ama zaman alacak dese de şu andaki ortam faiz, dolar, borsa üçlüsü yabancı sermayenin gelmesi için uygun bir ortama doğru evriliyor. İşte borsa düşüyor. Biraz daha düşmesini bekliyoruz. Dolar yukarı ufak ufak çıkıyor. Faizler de yükseliyor. Hatta dolarda Dolar TL'de bir yabancı yatırımcı sinyali olarak dolar TL'deki daha agresif bir yükselişi görürsek bu da yabancı yatırımcının gelebilmesi için fırsat olur. Bu tür durumlarda aynı zamanda bu üçlünün yabancı sermaye girişine eşlik edecek duruma gelmesini de sağlamış oluyor. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Borsayı değerlendirdik bugün. Videomuzu kapatmadan önce tekrar Cumhuriyetimizin 100. yılı hepimize kutlu olsun. Ve başta da dediğim gibi başta Cumhuriyetimizin kurucusu Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını rahmetle, minnetle, sevgiyle, özlemle anıyorum. Bir başka videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.